Yok biz bizde ayar, alayına gider Parasını verilinde konuşmayın yeter Artık 5 kiloda bir gecede biter Yaktık tüm olanı dayanmadı ciğer Yok bizde ayar, alayına gider Parasını verilinde konuşmayın yeter Artık 5 kiloda bir gecede biter Yaktık tüm olanı dayanmadı ciğer Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok park var farkına Düş dönün olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yüksek Üzerine gelse de Sen makinasın makina Seçim yap çavo ün mü ben mi dersen Ünü seçerdim aklım olsa şahsen Nasıl hissedersin toprak altı girsem Öyle bir seçenek yok da hepsi ister bunu Her gün dilerler ve boşta Kemik yar doğan kabul olsa Bozuk yapıp götüne soka her para bolsa Ulaşılacak tek bir tane hayal bile yoksa Dışlanırdık önceden Kitaplarımızı yıktı bölgeler Korkmuyorduk ölümden Dilimdeki benim değil onu koydu abiler Sen tetiyecek kalanı kurşunların halleder Partiler ve oteller Şahin şimdi ise Mercedes Artık daha yakın zemin İnan bana yapıyorum çeyreğini düşüncemi. Bu şehir benim peşindeyim Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok var park farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden indi üzerine gelse de Sen makinasın makina sen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur bel.